Zuzu bebek yapımının 8. ve son bölümündeyiz. Bu bölümde ceket yapımını gösteriyorum. Ben bu şekilde tek bir düğme yaptım ama şuraya da bir düğme yapsam daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. İsterseniz siz ona göre şuraya bir ilik daha yapabilirsiniz. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçelim. 32 zincirle başlıyorum. 32 zincirimi ben çektim, hazırladım. Öncelikle şu dipteki değil yanındakinden başlayarak 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Sıradaki ilmeğime 3 tane sık iğne yapacağım. Yani aynı yere 3 sık iğne. W ve harfiyle gösteriyorum. Aynı ilmeğe 3 sık iğne yaptım. Devam ediyorum. 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine aynı yere 3 sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içine. 1, 2, 3. Daha sonra 9 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu ilmeğin içine yine 3 tane yapacağım. 1, 2, 3. Devamında 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bu ilmeğin içine 3 sık iğne. Aynı ilmeğe 3 tane yaptım. Ve son olarak 4 sık iğne kalıyor. 1, 2, 3, 4. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Zincir çekip geri dönüyorum. Burada düz bir şekilde öreceğiz. Şu anda 39 sık iğneye ulaşmış olmamız lazım. Bir sıra boyunca hiç artırma yapmadan 39 sık iğne yapalım. İkinci sıramı tamamladım düz bir şekilde örerek. Bir zincir çekerek geri dönüyorum. Ve üçüncü sıradan itibaren 10. sıraya kadar yanda yazdığım sayılara göre nasıl yapılacağını anlatacağım. Şimdi tek tek yapıp göstermeye gerek duymuyorum. Açıklayacağım detaylı bir şekilde zaten tarifin nasıl uygulanacağını. Benzer mantıkla ilerliyor. Her sıraya zincirle başlıyoruz. Z harfiyle sıranın başında bir zincir. X sık iğne ve W ve aynı ilmeğin içine 3 tane sık iğne demiştik. 3. sırada öncelikle 5 zincir çektikten sonra 5 sık iğne yapıyoruz. Aynı ilmeğe 3 sık iğne. Sonra 7 sık iğne. Aynı ilmeğin içine yine 3 sık iğne. Ortada, yani orta kısımlar aslında sırt kısmına denk gelecek. Ortada 11 sık iğne. Yine aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Daha sonra 7 sık iğne ve aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Yaptıktan sonra son olarak 5 sık iğne ile bitirmiş oluyoruz. Bir sırada artırma yapıyoruz, bir sırada artırma yapmıyoruz aslında. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sayıların ekran görüntüsünü alarak da daha sonra bakarak yapabilirsiniz. Dördüncü sırada yine zincirle başlayıp sadece düz bir şekilde örüyoruz. Beşinci sıraya geliyoruz. Beşinci sırada zincirden sonra 6 sık iğne ile başlıyoruz yine. Sonra aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Daha sonra 9 sık iğne, aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Ortada 13 sık iğne ve tekrar aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Daha sonra tekrar 9 sık iğne ve aynı ilmeğin içine 3 sık iğne ve 8 sık iğne şeklinde bu sırayı bitirmiş oluyoruz. 6. sırada da hiçbir artırma eksiltme yapmadan yine düz bir şekilde örüyoruz. 55 ilmeğe ulaşmış olacağız 6. sırada. 7. sırada zincirle başlayıp yine 7 sık iğne yapıyoruz ilk olarak ve tekrar artırma 3 sık iğne ile. Daha sonra 11 sık iğne ve artırma. Daha sonra 15 sık iğne, yine bir artırma, aynı ilmeğin içine 3 sık iğne şeklinde artırmalarımız hep böyle olacak zaten. Daha sonra yine 11 sık iğne ve aynı ilmeğin içine 3 sık iğne ve tekrar 7 sık iğne ile sırayı bitirip 8. sırada yine düz bir şekilde örüyoruz artırmasız. 9. sırada son olarak artırmalarımız var. 8 sık iğne ile başlıyoruz ve aynı ilmeğin içine 3 sık iğne.
Daha sonra 13 sık iğne ve aynı ilmeğin içine 3 sık iğne. Daha sonra 17 sık iğne ve artırma, 13 sık iğne, yine artırma ve son olarak 8 sık iğne yaptıktan sonra 10. sırada da 71 sık iğneye ulaşmış olmamız lazım. 10. sıra düz bir şekilde yine örülüyor. Buraya kadar tamamlayalım. Sonra yine devam edelim. 10 sırayı tamamladım bu şekilde. 11'e geçiyorum. Şimdi burada bir zincir çekip geri döndüm. Öncelikle 9 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sık iğne yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Ve burada arada 17 tane ilmek atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 atladım. 18.ye sık iğne ile birleştirip devam ediyorum. Bir sık iğne. Burada 19 sık iğne yapıyorum. 19 sık iğne yaptım. Yine benzer şekilde 2 zincir çektikten sonra 17 tane atlıyorum ve burada yine 9 sık iğne yapıyorum. 12. sıradayım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Önce 9 sık iğne yapacağım. 9 sık iğne yaptım. Zincirin üstünden 2 tane sık iğne yapacağım. Şu şekilde arka kısma geldim. Buradan öncelikle 9 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu ortada bir artırmam var. 2 tane yapıyorum aynı ilmeğe. Bir artırma yapmış oluyorum bu şekilde. 9 sık iğne yapıyorum yine. Zincirin üstüne geldiğimde benzer şekilde 2 sık iğne ve son olarak önden 9 sık iğne yaparak bu sırayı bitiriyoruz. 13. sıraya geldim. Bir zincir çekip geri dönüyorum. İlk ilmeğimde hemen artırma yapacağım. Çift sık iğne yapıyorum. Daha sonra 9 sık iğne yaptıktan sonra şurada kol altında bir artırma yapacağım. 20 sık iğne yaparak yine kol altına geleceğim. 20 sık iğneden sonra yine bir artırma yapacağım. Daha sonra 9 sık iğne ve en son ilmekte yine başta yaptığım gibi bir artırma yapacağım çift yaparak. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 14. sıraya geldim. Burada sadece bir tane artırma yapacağım. 22 sık iğne yaptıktan sonra şu ortada bir artırma yapacağım ve geri kalanı yine düz bir şekilde öreceğim. 14'ü de bitirdim. 15. sıraya geldim. Zincir çekip geri dönüyorum. Öncelikle 2 sık iğne yapıyorum. 1, 2. Burada bir arttırma yapıyorum. Artırma yaptım. Bundan sonra 5 sık iğne aralarla toplam 8 tane artırma yapacağım. 5 sık iğne 1 arttır. 5 sık iğne 1 arttır. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. En son 8. arttırmayı yaptıktan sonra yine 2 tane sık iğne kalacak. Bu şekilde sıramızı yine tamamlayalım. 15. sıramı da tamamladım. Bu sıradan sonra 4 sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğim. 4 sıra boyunca böyle her sırada dönüp zincir çekerek düz bir şekilde örelim. 19. sıraya kadar tamamladım. Bundan sonra şu yan tarafın düzgün görünmesi için buradan sık iğneler yapacağım. Eğer siz aynı renkle yapacaksanız tamamını bittikten sonra etrafını dolanmaya böyle başlayın. Ben şimdi bundan sonra renk geçişi yapacağım için öncelikle şu yeşil kısmı tamamlayayım. Bu yan taraftan sık iğnelerle devam ediyorum. En son şu yaptığıma bir tane daha yapayım köşeyi dönerken. Şöyle.
Şöyle iki sıranın arasından alıyorum bir tane ve böyle. Bir tane böyle, bir tane şu şekilde. Yani bir şunun hizasından almış oluyorsunuz. Bir de şu orta hizadan almış oluyorsunuz. Bu şekilde böyle sık iğnelerle devam ediyoruz. Köşeyi dönerken yine çift sık iğne yapabilirsiniz. Yine buradan sık iğnelerle devam ediyoruz yakadan. Bu köşedeki ilmeği atlayacağım yakanın biraz toplanması için. Diğer köşeler için de aynı şeyi yapalım. Köşeye geldiğimde yine çift sık iğne ile dönüş yapıyorum. Şimdi buradan 10 sık iğne yapacağım ve düğme için bir ilik kısmı oluşturacağım. 10 sık iğneden sonra 8 zincir çekiyorum. Dibine ilmek kaydırma yapıyorum. Yine sık iğnelerle devam edip buraya kadar yeşil kısmı bitirmiş olacağım. Şimdi kolun yapımına geçiyoruz. Ben bir kolu bu şekilde yaptım. Bunun için şu arka tarafa yakın olan köşeden ilmek çıkartacağım. Şöyle bir zincir halkası yaptım.
Bir zincir çektim. Bunu biraz içinde gizleyerek öreceğim. 2 tane kol altından yapıyorum. 1, 2, 2 tane kol altından yaptıktan sonra 19 tane de yukarıdan yapıyorum ve toplam 21 tane sık iğneye ulaşıyoruz. 21 sık iğne yaptım toplamda. İlk yaptığım sık iğneye ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip dibindeki ilmekten yine başlayarak aynı şekilde 21 sık iğne yapıyorum. Düz bir şekilde örüyorum yani. Bu şekilde birinci sıramı ben şimdi yaptım. İkinci sıraya geçtim. Toplam 17 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. 17 sıra düz örelim bu şekilde ve devam edelim sonra. 17 sıra düz ördüm. Sıranın son sık iğnesindeyim. Şimdi renk geçişi yapacağım. Son sık iğneyi yaparken önce şöyle çekiyorum. Diğer iple alacağım. Diğer ipin bir tarafını biraz uzun bırakıyorum. Yaklaşık bir 50 santimetre. Çekme işlemini diğer iple yapıyorum. Bu iki ipi birbirine bağlayacağım. Bağladıktan sonra sıramı birleştiriyorum ilmek kaydırmayla. Bir zincir çekiyorum. Bu yeşil ipi içeride gizleyeceğim. Bunu daha sonra kullanacağım. Önce bu sırada 3 tane artırmam olacak. Bunu da 6 sık iğne 1 artır, 6 sık iğne 1 artır, 6 sık iğne 1 artır. 3 kez tekrarlayarak 3 artırma yapacağız. Bunu bir tamamlayalım önce. Sıramı tamamladım. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi önce şu ipimle şu iki renk arasında bir geçiş yapacağım düzgün durması için. Buradan içeriden dışarıya doğru ilmek kaydırmalar yapalım.
Bu şekilde. Normal ipimle yine devam ediyorum. Bu ipi yine içeride gizleyeceğim. Bu sırada 6 tane artırma yapacağım. Dibindeki ilmekten başlıyorum. Bunu da içine alıyorum. 1, 2, 3, dördüncü de artırma. 3 sık iğne 1 artır, 3 sık iğne 1 artır. Hep bu şekilde 6 kez tekrarlıyorum. Bunu biraz gezdirdikten sonra yine kesebilirsiniz. Bu şekilde 6 artırma yapacağım. Bundan sonraki sırada ise hiçbir artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ilerleyeceğim. En son sırada da şu süslemeyi yapacağım. Onu göstereceğim. Önce bu sırayı ve bir sonraki düz olan sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi geldim süsleme detayına. Bir zincir çekerek sıraya başladım. Dibindekinden değil, yanındaki ilmekten 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, aynı ilmeğe, 2, 3 tane yaptım. 1, ikinciye sık iğne yapıyorum. Yine benzer şekilde dibindekine değil yanındakine 3 tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 1, ikinciye 1, ikinciye sık iğne. Bu yanındakine 3 tane dolduruyorsunuz. Daha sonra ikinciye de sık iğne ile birleştiriyorsunuz. Hep bu şekilde yapraklar yaparak tamamlıyoruz sırayı. Burada renk geçişi yapmak için yine zincir halkamı oluşturdum. Yine tek tarafını uzun bıraktım. Bu sefer daha da uzun bıraktım. Buraya böylece yetebilmesi için. Öncelikle bir sıra yine asıl ipimle öreceğim. Şuradan takıyorum.
Bu tarafıyla örüyorum şu anda. Bir zincir çektim. Yine dibinden önce 5 sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5. Daha sonra burada bir artırma yapıyorum. Sonra hep 10 sık iğne aralarla artırmalara devam ediyorum. Artırma, 10 sık iğne, artırma, 10 sık iğne, bir arttır, 10 sık iğne, böyle sıra sonuna kadar 5 tane artırma yapmış olacağız. 5 artırmadan sonra en son artırmamdan sonra yine burada 5 sık iğne kalıyor. O şekilde sıramızı önce tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Yine benzer şekilde şuradan ilmek kaydırma yapıyorum koldaki gibi. Kısa tarafını kullanarak. Bu detayı isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Renk geçişi bu şekilde de fena sayılmaz. İlmek kaydırmalarımı bitirdim. Bunu içinden geçiriyorum. Normal sıralarıma devam ediyorum yine. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine bunu içeride gizliyorum. Şimdi 3 sıra düz bir şekilde öreceğim. 1, 2, 3 dönerek hep düz bir şekilde gidelim önce 3 sıra. Düz sıralarımı da tamamladıktan sonra bu kolda yaptığım son sıradaki süslemenin aynısını yapıyorum burada da yine. Burada göstermiştim detaylı bir şekilde, tekrar göstermiyorum. Buradan buraya kadar yapalım bu süslemeyi. Son olarak şu kenarlarını düzelteceğiz. Sıramın sonuna geldim. Sık iğnemi yaptım. Bir sık iğne daha yapıyorum dönüş sağlamak için. Yine yanlardan düzgün görünmesi için sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3.
4. Bu kısım böyle bitti. Şu an aklıma gelen bir şeyi paylaşayım. Aslında geçmiş oldu ama yapmadıysanız buradan ilmek kaydırmayı şöyle devam ederek diğer tarafa geçebilirsiniz. Yani en baştan uzun ip bırakmadan buradan böyle devam edip ilmek kaydırmalarla sonra bu kısmın kalan sık iğnelerini yapıp bitirebiliriz aslında. O şu an aklıma geldiği için söylemiş olayım. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu koparıp buradan da bağlayacağım ve şuranın da düzgün görünmesi için sık iğne yapacağım. Bitireceğim. Yeşille yaptığım sık iğnenin ilmeğini açıyorum. Sık iğnenin yarısını sökmüş gibi oldum. Renk geçişini şöyle yapacağım. Bunları yine bağlayacağım. İki ipi içeride gizleyerek devam edeceğim ve kenarına düzgün durması için sık iğneler yapacağım.